Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben ilk defa, ilk defa oynayacağım ama video öncesi birazcık karakter aldım. Herhalde sorun olmaz. Video öncesi aldığım karakterleri size hemen göstereyim. Bu ilk baş karakterim. Bu Nita ve El Primo. Ben ama Nita'yı daha çok seviyorum. Nita ile oynamaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bana geliyor. Altı arkadaş. Bir de ben oyuna yeni başladım. Elmas kapmaca oynuyoruz. Benim oyunda taktiğim var zaten. Bu videoda acaba sesim çok geliyor mudur? Sesi fullledim. Şöyle. Hayır, öldüm. En azından burada tekrar doğma var. Kardeşimle oynadığım turlarda yoktu. Ya neden öldüm? Ya ben kendi arkadaşlarıma yanlışlıkla saldırıyorum. Onu da aldık. Şimdi devam ediyorum. Ben hemen sessizliğine başlıyorum. Hayır, öldüm. Ay, şunun gücü çok iyi değil mi sahiden? Dur bir emoji göndereyim. Şimdi devam edelim. Öf, bunlar çok sinirimi bozmaya başladı. Bir, bir vurmak istiyorum ama. Ya tam da o şeye basacaktım. Tekrar doğdum. Şimdi devam ediyorum. En azından düşünürsek biraz şey oluyor. İyi ötesi sayılır yani. Çünkü her an ölebilirim. Hemen bunu çıkarayım. Canavarımı öldüremedi yani ayımı doğrusu. Ya ama şu çok hızlı öldürüyor bizi ama ayım öldürebildi. Ya da arkadaşımın ayısı.
Öldüm. Devam et. Ya tam da o zaman maçım bitmiş. Şansa bak ama biz kazanmışız. Bu da bir şans. Hmm, şimdi sekizinci level olacağım. Çıkışa bastım. Yes be. Hızlıca basıyorum bir şey de ben bile bilmiyorum yani. Oyunu yeni başlamama rağmen. Bakayım ne çıkmış. Hmm, çok az kalmış ona. Şimdi devam edelim biz. Bir dakika. Bu turdan çıkış başka bir tur açayım sizler için. Hep de aynı tur olmaz. Hayır. Yine mi bu tur? Ben bu turdan çıkacaktım. Öf. Neyse bir turumuz, bu turdan bir tane daha oynayalım. Zaten zamanımız gayet çok. Ya hemen ölüyorum ben de yani. Ayımı çıkardım ben, beni takip ediyor ya da hayır düşmanlar. Düşmanlar ayımı yenemiyor genellikle ama ben yeniliyorum. Bunu da öldüreyim. Heh, o şey de gitti, seni de görüyorum yani. Kör değilim. Ya bu ne ya? Zaman kaybettirmeye çalışıyor. Bir dakika. Hızlı oldum. Kırmızı takım geri sayım. Kırmızı takıma geri sayım diyor. Hızlı olmalıyım. Aa, bu turu kazanamadık. Yapacak bir şey yok artık. Öf. Şimdi yaptıklarımızı görüyoruz. Hmm. Evet, eğlenceliydi. Şimdi çıkalım bundan. Şimdi yeni bir tur seçeceğim. Nereden seçiliyordu bir bakayım. He, buradan hesaplaşma, fırtlama. Heh, ben bunu, bunu çok seviyorum. Tek çift. Böyle oynuyorum. İpucu. Oyuncu aranıyor. Hemen tekte on gelmesi. Hadi devam edelim. Bu arada biraz Stars'a yeni başladım, doğrudur. Şimdi gidelim hızlıca.
Hemen şunu yapalım. Şu aldığım yeşil şeyi takımımda gidiyorum. Hı, ben bir tane aldım herhalde, takımım da olur. Evet. Yani. Sanırım evet ama çok gereksiz. Yani bence de güzel bir şey. Şu kendine can topluyor. Öldüm. Şaka mı bu şu an? Yani ölmek de bana hiç göre bir şey değil. Bana göre değil. Biliyor musunuz? Ölmek bana hiç göre değil, bana göre değil. Yani. Dur bir görevlerimize falan bakalım. Ee, görevler şuradan oluyordu sanırım. Heh, görevlere bastım. Bekleyin, geliyor. Heh, geldi görevler. Şimdi şu an bir tane görevim var doğru ama. Neyse bunu unutalım ve takım devam edelim. Takım kurayım. Oluşturdum. Acaba kimi çağırsam? Çağırsam takımı mı? Kimseyi çağırmayacağım. Kardeşim Ayaz arkadaşlıkta var ama istediğim zaman çağırırım. Takımıma bu bana göre bir şey. Hemen devam edelim. Devam ediyoruz. Bu tur güzeldi zaten. Ve sevdiğim bir tur. Ben bir tane aldım mı arkadaşımda da bir tane. Yani ben ölürsem arkadaşım da kalıyor benim kazandığım. Bu güzel değil mi sence? Heh, arkadaşımda da iki tane oldu. Arkadaşım beni korur. Hemen öldüreyim şunu. Öldürdüm. Bu hesaplaşma anlamında hiçbir şey anlamamam. Öldüm, öldüm. Bu şaka mı şu an? Hadi devam edelim biraz Stars'ta. Ölmek hiç bana göre değil gerçekten yani. Hadi devam edelim. Beni öldürenden intikam vakti. Ya bu nasıl bana tek atıyor?
Neyse biz kazanmışız sanırım. En çok hasar. Sanırım en çok ben vermişim. O en çok hasarı verememiş. Ben iki kişi öldürmüşüm. Arkadaşım bir kişi. Tamam, devam edelim. Şimdi futbol diye bir tane oyun var. Onu şimdi onu etkinleştireceğim. Dur, etkinleşmiyor ya. Yanlış yere bastım. Heh. Şimdi şu savaş topuna basacağım. Arka bahçe bir de yazıyor. Hadi oynayalım. Ben bayağıdır şeyi oynuyorum. İlk baştaki oynadığım turu oynuyorum. Ama bir kere de farklılık olsun diye bunu oynuyorum. İki tane El Primo var bizde. Bir şey diyeceğim, şu çok güçlü, elinde bir şey olan var. Evet. Ben can indiririm arkadaşlar. Ya can indiririm dediğim anda neden ölüyorum? Hadi devam edelim. Can indirelim dediğim anda ölüyorum yani. Dur, hangi emoji koyacağım? Gol attık. El Primo gol attı bir tane. He, şu El Primo. Ben hep ölüyorum ama bir tane El Primo hep gol atıyor. Tam erkeklere göre bir maç. Evet, eğlenceliydi. Zaten tüm golleri bizim attığı için kazandık. Güzelmiş, kazandık en azından. Ay bunlar ne kadar kötü bakıyorlar. <laughs> Kazanma serisi ne yani? Hep de kazanacağız diye bir şey yok ya zaten. Ama ben her zaman kazanmak istiyorum. Brawl Stars'ta puanlar. Görüşlerimizi bizim için paylaşmak için Play Store'da Brawl Stars'ta puanlar ya da daha sonraya basacağım. Çünkü şu an videodayız sonuçta. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bu son ve bir tane belki siz bir tur oynamamı daha isterseniz diye bir tur daha oynayıp ki videoyu bitireceğim. En sevdiğim turu yapayım ve hemen bitireyim. Bir dakika, yanlış yere bastım yine. Hep yanlış yere basıyorum meğerse. Hadi şimdi bu turu da oynayalım hemen. Bu turu oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Elmas kapmaca kazanmak için falan filan yazıyor. İki tane El Primo karşı karşıya. Ya bir tane arkadaşımız durmuyor. Duruyor. Hemen öldürmeye çalışıyorum. Hemen.
Hadi ben buradaki elmasları toplarım arkadaşlar. Siz beni koruyun, merak etmeyin. Bir dakika, bir yandan da savaşmak istiyorum. Neyse bir tane elmas gelmiş, onu alayım da. Bana doğru geliyorlar. Aa, arkadaşlar yardım edin. Hayır. Neyse zaten bu son turumuz. Kazanmayı da beklemiyorum çok ama kazanmak da istiyorum ben. Hayır, hayır, hayır. Neyse benim canavar öldürür onları. Öldürür onları. Yani hemencik alayım elmaslarımı. Hadi hadi öl yani. Hmm. Ya tam öldürüyordum meğerse. Bizim kazanmamız lazım. Hemen. Üç. Hayır hayır öl öl. Ölsene yani. Ölmek istemiyorsan ölmelisin. Burada can toplayacak, sonra satışıyor. Ben biliyorum bu taktiği. Al şimdi. Cana ben ölünce de şey oluyor yani. Ben önce de canavarım da gittiği için saldıramıyorum. Hayır öldüm öldüm. Hayır hayır. Bu turu kazanmazsam olmaz yani. Sonuçta son turumuz. Öf, kazanamadım kesin. Ben hep
Yakalanıyoruz. Alalım kendini.
arkadaşlar turda yandım. Görüşürüz. Bay bay. Bu oyunumuz da burada bitti.